Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz dün itibariyle başörtüsünü anayasal güvence altına alma, başı açık ve başı örtülü bütün vatandaşlarımızın temel hak ve özgürlüklerini güvence altına alma, hizmetlerden yararlanabilme, çalışma hayatına, eğitim hayatına ilişkin hem hizmet alan hem hizmet veren noktasında toplumun hiçbir alanında, hiçbir kademesinde herhangi bir ayrımcılığa tabi tutulmamayla ilgili önemli bir anayasa değişikliği teklifimizi sunmuştuk. Aynı zamanda aile birliğinin korunması, evlilik birliğinin nasıl oluşacağıyla ilgili ve çocuğun üstün yararının korunmasına dönük anayasanın 41. maddesine ilişkin teklifimizi sunmuştuk. Dün itibariyle Anayasa Komisyonu'nda geneli üzerinde görüşmeler yapıldı, tamamlandı. İnşallah maddeleriyle ilgili de önümüzdeki hafta Salı gününden itibaren bu teklifin, anayasa değişikliği teklifinin görüşülmesi devam edecek. Bulunduğumuz bu aşama gerçekten demokrasimiz için, toplumun değerlerinin hakikaten bu konuda bütün partilerin gündeminde olmak suretiyle anayasa değişikliği noktasına gelmesi ve bunun görüşülmesi hususu çok önemli bir nokta. İnşallah biz arzu ediyoruz ki 400 oyun üzerinde bir oyla genel kurulda iki maddeden müteşekkil anayasa değişikliği teklifimiz hayat bulsun ve bu konuda toplumun talebi yerine gelsin arzusundayız. Değerli arkadaşlar, tabii özellikle seçim takvimiyle ilgili de çarşamba günü Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız 14 Mayıs 2023 tarihini işaret ederek demokrasi tarihimiz ve siyasi tarihimiz için çok önemli bir dönüm noktası olan 14 Mayıs 1950'de yeter, söz milletindir Mottosuyla yola çıkılan bu kutlu yürüyüşe atıfta bulunulmak suretiyle tam 73 yıl sonra aynı tarihte bu konuda Cumhuriyetimizin 100. yılında adeta 100 yılın seçimi olacak seçimlerin tarihine işaret etti. İnşallah hayırlara vesile olsun. Milletimizin esenliğine, birlik beraberliğiyle büyük ve güçlü Türkiye'nin öncülüğünde yepyeni bir adil ve merhametli dünyanın kurulmasına vesile olacak Türkiye 100 yılını 100 yılın lideriyle Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la inşallah büyük bir zaferle neticelendirsin diyorum. Ve inşallah biz AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak öyle bir kazanacağız ki hiç kimse kaybetmeyecek. Ve bu noktada yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı olarak ortadadır. Bugüne kadar ne söz verdiysek onları yerine getirdik ve yaptıklarımızı anlatıyoruz. İnşallah 2023 yepyeni bir başlangıcın miladı olacak ve Türkiye zengin birey, zengin devlet, temel hak ve özgürlükler noktasında hakikaten sonuna kadar özgürlük, her türlü fikrin, her türlü görüşün, her türlü yaklaşımın bu manada özgürce ifade edilebildiği, bununla beraber milletimizin kırmızı çizgilerinin ortaya konduğu değerler manzumesi içerisinde anayasa ve ilgili mevzuat, Türk Ceza Kanunu çerçevesinde ortaya konan hukuka aykırı suç teşkil eden konularında bağımsız ve tarafsız yargı tarafından kendi yetki alanı içerisinde ele alındığı yasama, yürütme ve yargı organlarının kuvvetler ayrılığı sistemi içerisinde cari olduğu ve millet iradesinin üzerinde de hiçbir beşeri iradenin, hiçbir vesayet odağının söz söyleyemediği bir sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tam manasıyla oturtma ve bu manada millet devlet kaynaşmasıyla geleceğe emin adımlarla yürüme noktasındaki irademizin millet tarafında da makes bulacağına inanıyoruz. Ve bu konuda da yapılacak seçimlerde hem yasama organında milletvekilliği çoğunluğunu hem de ilk turda Sayın Cumhurbaşkanımızın en üstün bir rekor oyla bu neticeyi elde edeceğine yürekten inanıyoruz. İnşallah biz bu konuda kamuoyuna irademizi beyan ettik. Tabii ki şimdi altılı masanın kendi sözünü yerine getirerek hemen adaylarını açıklamaları sırası geldi. Onlar kendi gündemlerinde kendi yaklaşımlarını ortaya koyarlar. Bununla ilgili kendi deklarasyonları seçim tarihi işaret edildiğinde bu konuyla ilgili açıklamalarımızı yapacağız demişlerdi. Şimdi altılı masanın adayını ortaya koyma sırası geldi. İnşallah onların adayı kim olursa olsun bizim en ufak bir tereddütümüz söz konusu değil. İster şu, ister bu, ithal danışmanlarla ortaya koyacakları stratejiler çerçevesinde hangi siyasi atraksiyonlarda bulunarsa bulunsunlar, İnşallah bir önceki seçimde olduğu gibi seçim sonuçlarını evet adam kazandı şeklinde neticelendireceğimize olan inancımızı ifade ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle her birlerinize selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.